Gel Erman. Erman gel bu tarafa.
Müsaade edin.
Ali Aydın.
Haşim.
He, geçsin.
Rizespor'u kurdular. Bizi hangi şartlarda teslim ettiler? O günkü şartlarda bugünkü mukayese ettiğimiz zaman bizim onlardan her gün helallik almamız lazımdır. Ve gerçekten Rize sevdalısı, Rizespor aşkı, ticaret yaparken ticarete paraya bakmaksızın bütünüyle Rize'deki dostlarını ağırlamak için elinden geleni yapardı. Hiçbir zaman eleştiri yapmadı. Hep nasihat etti. Bizim toplumumuzda bu vardır, eleştiri vardır ama hakikaten her gidene nasihat etmiştir, iyilikten bahsetmiştir, geleceğin daha güzel olacağından bahsetmiştir. Hakikaten bugün acı bir günümüz. Rize sevdalısı, benim 25 seneden beri en yakın komşularımdan bir tanesidir. Aynı mahallede oturuyorum. Uğrardık kendisine. Allah razı olsun kendisinden. Hakikaten çok uğraştı Rizespor adına. Bize böyle bir şartları bıraktı. Biz bunun kıymetini belki biliyoruz, zaman zaman unutuyoruz. Bütün Kürkçü ailesinin Allah sabırlar versin Rizespor'a. Bütün dostlarına sabır diliyorum. Yolu açık olsun. Allah mekanını cennet etsin. Tekrar hepimize başı sağ olsun diyorum.
Bir dakikalık bir saygı duruşundan sonra Mahmut Hocam sen alırsın.
Muharrem hocamız, Muharrem amcamız adına şöyle bir dakikalık saygı duruşunda bulunalım. Saygımızı belirtelim.
Kapıdan Mehmet'e.